Arkadaşlar ben Skansy Games'ten Anıl.
Ben de İbrahim.
Ben de Berke.
Bugün sizlere Skansy Games Stüdyosu'nu tanıtacağız. Evet, atlarımızla birlikte. Atlarımızı bağlayalım. Bu benim. Lan. İki kez tıklayacaksınız, unutmayın.
Bana link verebilir misiniz?
Neyse onu bunu geç. Skansy Games Studio. I A B. İbrahim, Anıl, Berke'ydi de ben tek tabelayı kırdım. Ben en iyisi Game Mode 0 alayım.
Ya
Ne olur ne olmaz. Neyse. Girişte böyle ışıklandırmalar var. Burada bir kitaplık var. Işıklardan yol yaptık. Burası böyle bilgisayar yaptık. Resepsiyon. Sonra ilk aşağı kattan başlıyorum ben.
bana ne ya?
Burada arşiv var. Arşiv var. Ya ben bunu kaç kez yanlış söyledim. Arşiv var. Böyle uzuyor. Oradan dolaşıyor. Tekrar geliyor. Böyle uzuyor. Bayağı uzun. Burası da tam ortası. Tepeyi yapamadık. Kusura bakmayın. Zamanımız azdı. Neyse devam edelim. Biri bana yemek atsın ya. Ya da yukarıdan alırım ben.
Ne gerek var yine?
Game of 0'dayım. Evet, burada böyle süslü yer var. Oturmak için yer var. <laughs> Bunlar da kuyruk gibi. <laughs> Burada böyle cam yaptık. Karşı manzara.
Odalarımıza bak.
Burada odalarımız var. Göstereceğim birazdan. Burası kantin. Bakın burada kömürler var. Burası balık reyonu. Havuç. Pişmiş et reyonu. Burada da bunlar var. Böyle ben bir 5 tane altın elma aldım şuradan.
Evet ben.
Haberiniz olsun. Ben Game Mode 0'dayım.
Ben de Game Mode 0 aldım.
İbo sen de al hadi. Burası bakayım benim odam. Böyle. Burada aslında neydi lan ismi? Villager var. Böyle ışıklandırmalarım var. Benim odam böyle. Bu da bilgisayarım. Halı. Bu kadar. Kapıyı kapayalım lütfen çıktığımızda. Burası İbrahim'in odası. İbrahim odasına böyle bir şey yaptım. Normalde bu böyle deniyordu, burada şey gitmiş. Burası da böyle aşağı bakıyor. Böyle kapısı. Burası da, burada da çiçekleri var. Evet görüyorsunuz, neyse. Devam edelim. Ve sırada bakalım. Berke'nin odası. O da böyle yapmış. Bakın da böyle dönüyordu.
Sade.
Burası böyle kötü olmuş ama neyse. Burada çiçeği var. Bilgisayarı var. Evet Berke kapını kapa. Burası toplantı odamız. Baya geniş. Böyle grafikler var burada normalde göya. İşte burada toplantı yapıyoruz biz. <laughs> Yani. Burası böyle yemek yemek için yer. Zaten kantin.
Bir yukarı katta yine cam var.
Biyomlara geçelim.
Karşıda kale var. <laughs> Burada stüdyo var arkadaşlar.
Biyomlara geçelim.
Stüdyo yaptık. Adı üstünde zaten stüdyomuz burası. Burası çekim yaptığımız çöl biyomu. Kötü olmuş şu. Cehennem biyomu. Güzel olduysa. Neyse. Burada böyle yeşil biyom işte. Kar biyomu. Neydi bunlar? Eskimoların olduğu şey.
Iglo.
Ha, iglolar. <laughs> Bir katımız daha var. Orada da biyomlar var.
End biyomu.
Oradaki biyomlara bakalım. Buraya orman biyomu yapmayı düşünüyoruz ilerleyen zamanlarda. Burada mantar, yani mantar biyomu.
Mushroom. Mushroom.
Ha, mushroom yani mantar biyomu.
Mushroom.
Burada da ent var. Böyle ent taşlarıyla süslenmiş. Neyse bekle, ben bir GM1 alayım hızlı inmek için. Stüdyomuz bu kadar. Daha geliştirirsek eğer başka bir videoda ekleme olarak gösteririz size. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.